Merhaba arkadaşlar. Tekrar kanala hoş geldiniz. Bugün bir video çekeceğiz arkadaşlar ama Kayra uyuyor. Yani ondan dolayı çekemeyeceğiz. Göstereyim size. Gördünüz mü, uyuyor.
Abla ikimiz de uyuyorduk.
Biraz göz.
Selamun aleyküm. Yeni videoya hoş geldiniz arkadaşlar.
Halim.
Bu arada bugün arkadaşlar unutmadan duyurumu yapayım.
Adımız
100.000 abone olunca
adıklarımız.
Biliyoruz, biliyoruz, biliyoruz. Her videoda söylediğin söylemene gerek yok.
Abla ben
arkadaşlar bu arada ne videosu çekiyoruz bugün?
Ne videosu çekiyoruz?
Kameraman hanım ne videosu?
abla üçlüklerimi üçlük
Aldıklarımızı gösteriyoruz.
Göstereceğiz.
artık
Arkadaşlar
Tamam.
bana kalmışlardı.
kimden başlasın? Hanımlar önden, hanımlar önden.
Başka kodanla
Evet. Evet. Anneye sonra gösterir sana. Evet arkadaşlar, ben kendimkileri göstererek başlıyorum ama Zehra'nınkileri ilk göstermek istiyorum. Çünkü çok minnoşlar. Arkadaşlar bir tane.
abla bir tane daha vardı.
Hello Kitty.
Ay kopmuş bu. Neyse yapıştırırız. Evet arkadaşlar, göstereyim ben. Bir tane böyle tatlış mı tatlış çilekli bir yüzüğümüz var. Diğerini
Yüzlük.
Bir de kedili.
gösteriyoruz. Şapkalı yüzüğümüz var. Ve son olarak da Hello Kitty'li yüzüğümüz var. Evet harika, bunları kaldırabilirsin.
Arkadaşlar
Al bakalım.
Zera, Elif seninkileriniz anlat.
Güzel.
Evet, ben kendimkileri göstermekle başlıyorum arkadaşlar. Ben bir tane böyle gördüğünüz gibi kolye aldım.
Ha bu arada arkadaşlar bu videomuzun bir sponsoru var.
Evet.
Bu videoda biz Melek Zehra Uçar'la çalışıyoruz.
Evet, elimde bir de takım olarak kolye var.
Bu videoya sponsor olduğu için
Bir de son olarak en sevdiğim olarak göstermek istediğim.
bir de yanımda şu an arkadaşlar.
Evet, evet, en sevdiğim olarak yani yüzüğüm olabilir arkadaşlar.
Zehra teşekkür ederim.
Çünkü yüzüğü o kadar beğendim ki. Ay yüzük diyorum arkadaşlar. Küpeyi o kadar beğendim ki. Yani bayıldım diyebilirim.
Arkadaşlar bu arada şimdi benimkilere geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, gördüm. Evet, şimdi Kayra'nınkilere geçiyoruz.
Ben bir adet siyah erkek yüzüğü aldım.
Göster bakalım bize.
Bir adet zincirli kolye aldım.
Evet.
2 adet bileklik aldım. Tabii şu an birini takıyorum. Arkadaşlar bu arada ne olur beni Beşiktaşlı sanmayın. Galatasaraylıyım çünkü.
Bir de şuraya yani koluna BJK yazsalar. Yani gerçekten Beşiktaşlı olursun ama.
Aynen. Ama Beşiktaşlı değilim arkadaşlar.
Evet.
Yani Galatasaraylıyım.
Ben 2 adet bileklik aldım. Bir tane de gömlek aldım.
Evet, yani gömlek bile aldık.
Yalnız hocam.
Bir de gömlek aldım.
Evet, bir de gömlek aldı değil mi?
Yalnız arkadaşlar unutmadan söyleyeyim. Bunları cidden biz çıkıp almadık. Analarımız babalarımız aldı.
Yani annelerimiz bu.
Babalar almadı, anneler aldı.
Bir daha yüzüklerini göstermek istiyorum. Evet. Getir bakalım elini.
Ne kadar minnoş ki.
Harika değil mi? Çok minnoş ya. Çok minnoş bunlar.
Enes Zehra'nın parmağı anca o kadar.
<laughs> Evet arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik.
Arkadaşlar like atıp abone olup
Abone olmayı unutmayın.
Hayır.
izleyip kanalıma şuradan abone olup like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, görüşürüz.
Bir de bana almayın.
Abone olmayı.
Like atmayı unutmayın.
Bay oynamayı unutmayın sakın.
Evet arkadaşlar, görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı, videoları beğenmeyi ve yorumlara cevap yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.